Yıl 1960 askeri darbe, Türkiye'nin umutlarını ve hayallerini durdurmaya çalıştı. Ama bu kez sonu farklı yazıldı. Adnan Menderes'in idam kararı, uluslararası baskılar ve halkın büyük direnişi sayesinde ertelendi. Menderes, cezasını çekmek üzere hapse gönderildi. Yıllar geçti. Menderes cezasını çekerken, Demokrat Parti'nin mirası halkın kalbinde yaşamaya devam etti. Halkın talepleriyle yeniden yapılanan siyasette, Menderes'in adı hep bir umut sembolü olarak anıldı. Demokratik bir af ile Menderes serbest bırakıldı. Yıllarca süren hapis hayatı onu yıpratsa da siyasetten koparmadı. Artık daha deneyimli ve daha bilgeydi. Siyasi hayatına geri döndüğünde, ülkeyi birleştirmeyi ve kutuplaşmayı bitirmeyi hedefledi. Menderes, farklı siyasi görüşlerden insanları bir araya getiren bir lider olarak Türkiye'nin çok partili hayatına yeni bir soluk getirdi. Yeni anayasa, insan hak ve özgürlüklerini genişletti ve darbe girişimlerinin önünü tıkadı. Türkiye, demokrasi yolunda emin adımlarla ilerledi. Menderes'in yeniden başlayan liderliği, Türkiye'yi hem ekonomik hem de toplumsal olarak dönüştürdü. O, tarımı modernleştirdi, sanayiyi destekledi, halkın refahını artırdı. Türkiye, bölgesel bir güç haline geldi. Adnan Menderes, idam sehpasından döndüğü bu yeni hikayede, ülkesine barış ve istikrar getiren, demokratik bir Türkiye'nin mimarı oldu.